Evet abi, gerçekten de bugün bizler hepimiz bayağı bir duygulandık. Biraz önce provada da beraberdik. Ee, bizim için güzel bir gün sizinle beraber olmak. Biz tabii boş durmadık. Ee, çalışmalara devam ettik. Yeni bir çalışmamız da var, yeni bir parçamız var. Onu da e, İbo Show'a özellikle sakladık. E, Paul Production'la, Paul Production'la çalışıyoruz.
Söyleyecek misiniz burada?
E, bir parçamız e, bugün söylemeyi düşünüyoruz.
O bekar gezeni ben şimdi daha yeni yeni anlıyorum. Bekar diyorsun, bekar. Bu İzmirce mi?
Belki bu okumada e, çok dikkat edememiş olabilirim.
Söyle bakayım.
Bekar.
Bak nedir biliyor musun? Bekar. Kürtçe yani işsiz demek, bekar.
E demek ki doğru söylüyormuşum İbrahim abi. <laughs> Ona zaten işsiziz uzun, uzun zamandır. Ama ben biraz önce e, sevgili Teoman'ın anlattığı e, doksan sekiz doksan
Adın Teoman mıydı senin?
Benim adım Teo.
Teo.
Kısaca Teo diyoruz.
Vay be. Herkes onu tanırdı ha. Sorusu tanımaz onu tanırdı. Çünkü niye? Saçları hep öne, öne dökülüyor ya.
O bizim maskotumuz.
Şu, Şulu Hanım söyledi dedi ki aynı yine eskisi gibi saçlar önde.
Eyvallah, sağ ol, teşekkürler.
maşallah bakıyor kendine.